Kim gelmiş diye bir bakalım. Işık Lisesi Matematik Bölüm Başkanı e, Uğur Hoca ile de konuşacağız. E, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim ben de.
Teşekkür ederim siz.
Biraz önce öğrencilerle e, konuştuk. Aynı zamanda e, sosyal medyadan da zaten yorumlar yapılıyor. E, matematik sorularını e, aslında şunu söyledi öğrenciler, yani e, T Y T ile kıyaslandığında A Y T'nin çok daha kolay olduğunu söylediler e, soruların. E, bir de e, yeni nesil sorularla karşılaşmadıklarını söylediler. E, ben sizin e, soruları hem geometri hem e, matematik soruları ile ilgili yorumunuzu alabilir miyim lütfen?
E, tabii ki şimdi bu biraz açıkçası öğrencilerimizin yorumları beklentiyle ilgili bir durum. E, bu beklenti bizim müfredatımızın değişmesiyle itibaren bu koronadan dolayı biliyorsunuz on ikinci sınıfın ikinci dönem matematik müfredatı sınav harici kaldı. Dolayısıyla iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılı e, sınavlarına A Y T'ye baktığınızda belirleyicilik ve zorluk açısından en önemli olan on sorunun limit, integral, türev konularına ait olarak e, bu içerikten geldiğini görüyorduk. Ancak bu sorular e, tabii e, müfredat dışı, sınav kapsamı dışında kalmasından dolayı e, bu soruların dağılımında e, aldığımız bilgiler çerçevesinde yaklaşık olarak dört tanesinin temel kavramlarla ilgili dokuzuncu sınıf müfredatına, kalanlarında ağırlıklı olarak on ve on birinci sınıf konularına yansıtıldığını, iki tanesinin de geometriye aktarıldığını görüyoruz. Dolayısıyla e, ayırt edicilik yüksek, ayırt edicilik seviyesi yüksek olan bu soruların e, kapsam dışı kalması öğrencilerimizin lehine olduğunu düşünüyorum. Bir de e, dünkü sınava benzer olarak yaklaşık olarak on tane temel e, matematik becerisine ilişkin soru çıkmasının da öğrencilerin ilk başta sınava bu sorularla başlaması büyük ihtimalle onların sınava daha kolay adapte olmalarını ve çok yıpranmadan daha zor konularla geldiğini düşünebiliriz. Mesela limit, e, türev, integral olmadı ama burada ağırlıklı olarak belirleyici olan konular işte trigonometriydi, logaritmaydı ama öğrencilerimiz anladığımız kadarıyla bu konulara ve bu sorulara çok yıpranmadan geldiler.
Evet.
Dolayısıyla da e, sınav onların beklentilerinin ötesinde e, çok kolay olmasa da hani çok da zor olmasa da orta düzeyde bir sınav olduğunu söyleyebiliriz.
Peki e, sıralamayı etkiler mi? Hani seçici sorular olmaması.
Ee, şimdi seçici soruların, ayırıcı soruların olmaması bence sıralamayı şöyle etkileyecektir. Geçmiş yıllarda belli bir puan aralığındaki öğrenci sayısının bu sene biraz daha fazla olacağını düşünüyorum.
Ama esas ayırt edicilik tabii dün yaşandı.
Evet, evet. E, ama gerçi T Y T yüzde kırk oranında etkili ama e, yine de tabii ki ayırt ediciliği e, yüksek bir sınav oldu.
Evet, evet, evet.
E, öyle gözüküyor. E, peki, e, yani tabii ki önümüzdeki seneyi de bilemediğimiz için e, ne kadarını acaba uzaktan geçireceğiz? E, bitecek mi bu pandemi?
Doğru.
Bunların hiçbirini de bilmiyoruz.
Doğru, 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 doğru.
Ama e, bu kadar kolay bir sınav olması da matematikte öğrencilerin de öğretmenlerin de yorumları da e, bu yönde olunca e, biraz evet e, sıralamada e, belli puan gruplarında anlaşılan yığılmaya yol açacak gibi görünüyor. Siz de sanırım aynı görüştesiniz diye düşünüyorum.
Evet, hemen hemen aynı fikirdeyim ben de. E, gerçi sınavın çok kolay olduğunu söylemek için tabii soruları görmemiz lazım. Bu biraz dediğim gibi öğrencilerin beklentilerinin dışında baz alarak bu yorumlara ve bu beklenti içindeydiler. O sınavlara göre tabii biraz daha ayırt ediciliği az bir sınav olmuş olabilir.
Doğru, doğru katılıyorum. Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kolay gelsin, iyi günler size.
Rica ederim.
Evet, e, şimdi e, eğer e, teşekkürler.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Eğer e, istek gönderirse Sosyal Bilimler Bölüm Başkanı e, Bayram Topal, Bayram Hoca'yı alacağız. Bakalım istek var burada. Evet, Bayram Hoca'yı alıyoruz. Şimdi sosyal bilimleri e, konuşacağız. E, biraz öğrencilerin de sıkıntısı olan bölümlerden bir tanesiydi. E, sosyal bilimler. E, merhaba.
Merhaba hocam. Merhaba Pervin Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Sağ olun.
Evet.
E, şimdi sosyal bilimler bölümünü değerlendirelim sizinle e, istiyorum. İşte tarih, coğrafya, felsefe, özellikle e, bu e, A Y T'de e, sözel e, bölüme giren öğrenciler de e, felsefe.
Şimdi e, bu sınavımız bünyesinde e, iki ayrı testimiz vardı bizi e, sosyal bilimler olarak.
Evet.
Sosyal bilimler bir testinde on tane tarih, altı tane de coğrafya sorumuz vardı. E, önce buradan başlayacak olursam, e, tarih bir testi e, nispeten coğrafyaya göre biraz daha zorlayıcı içerikteydi. E, ancak e, tarih iki testiyle kıyaslayacak olursak tarih bir biraz daha kolay kaçmış. E, şimdi baktığımız zaman e, genel olarak dokuzuncu sınıftan üç E, ancak e, geçtiğimiz yıla göre zorluk derecesi biraz daha düşük olduğu şeklinde bir geri bildirim aldık. E, coğrafya bir testine bakacak olursak bu altı soru on bir ve on iki ağırlıklıydı. Yine bizi şaşırtmadı. E, burada tabii coğrafya için özellikle harita alan hakimiyeti olan öğrencilerimizin yanıtlayacakları sorular her sene çıkıyor. Bu sene de yine karşımıza çıktı. E, hem dünya hem Türkiye haritası üzerinde, bölge ve yer kavramları üzerinde. E, çok orta zorlukta bir e, testi, coğrafya bir testi. E, işte uluslararası örgütler, ticaret şehirleri, atık yönetimi gibi on ikinci sınıf konuları vardı. E, küresel etkiye sahip şehirlerden, sanayi devrimi ve taş kömürü ilişkisinden, bölgesel ve küresel örgütlerden, bunlar da hep on bire yöneliktir. E, turizm, enerji kaynakları, iklim, yer, e, iklim çeşitliliği, yer şekilleri ilişkisi. E, bunları hep biz e, on bir ve on ikinci sınıf müfredatı içerisinde coğrafya derslerine yedirmiş vaziyetteyiz. Bu derslerimiz, e, te, bu testimiz orta zorluktaydı. Çok zorlayıcı nitelikte değildi diyebilirim. Sosyal bilimleri,
Öğrencilerin yorumları da o şekilde zaten, hani bilgi içeren e, kolay bir testti.
evet, evet,
iki bin on sekiz iki bin on dokuzda kıyasladığımızda daha kolay bir testti diyorlar.
evet, evet. Zaten e, şey için, e, A Y T için e, bilgi ağırlıklı, alan hakimiyeti yüksek olan öğrencilerimizin yapacağı e, soruların çıkacağı beklentimiz yine e, gerçekleşti.
Evet.
Diğer testimize gelecek olursak burada tabii ayrı bir test. kırk sorunun tümü sosyal bilimlerden.
Evet.
E, tarih iki testinde on bir, coğrafya iki testinde on bir sorumuz vardı. Yine e, derlemelerinden aldığımız izlenimler yedi bilgi dört yorum sorusu şeklinde oldu. E, A Y T'nin alan bilgisi hakimiyeti olan öğrencilerimizin rahatça yanıtlayabileceğine yönelik beklentilerimizin karşılık bulduğuna yönelik. E, dokuzuncu sınıftan dört soru, on birden üç, on ikiden dört soru yine karma olarak soruldu. Burada onuncu sınıf tarihi testinde çıkmamış görünüyor. Ee, ama tarih bir testine göre daha çok bilgi var idi. Nispeten daha zorlayıcıydı tarih iki testi. Ee, o yüzden biraz daha seçiciliği yüksekti diyebiliriz. Coğrafya iki testi e, yine on bir sınıf konularımız ağırlıktaydı. Bölgesel kalkınma projeleri, nüfus politikaları, çevre sorunları, orman tahribatı ilişkisi, biyoçeşitlilik, bunlar hep on birde. Gelişmiş ve geri kalmış ülkelerin özellikleri, sanayileşme çevre ilişkisi, yer şekilleri makinalı tarım ilişkisi. Bu alanlarda yine on bir ve on ikinci sınıf kazanımlarımızın e, bolca yer aldığı e, orta zorlukta bir testi diyebilirim coğrafya iki için.
Yani sözel, sözel öğrencilerinin girdiği e, sosyal bilimler iki testinde yer alan e, coğrafya iki soruları, tarih iki soruları daha zordu.
Öğrencilerimizin çalış...
Onu anlıyoruz biz.
Nispeten tarih biraz daha zorlamış. E, coğrafya e, orta zorlukta olmakla birlikte sosyal iki testinde yer alan e, tarih soruları biraz daha zorlayıcı içeriğe sahipmiş.
Evet. Evet. Evet.
Ben burada asıl şeye değinmek istiyorum Pervin Hanım. Din, e, kültürü ve ahlak bilgisi soruları bayağı öğrencilerimiz,
Evet, evet, evet. Çok sosyal medyada da e, çok yorum yer aldı. Çok zorlandıklarını e, söylediler öğrenciler.
evet, çok zorlanmışlar. E, gerçekten de aslında e, din kültürüyle ilgili e, terminoloji, o işte bazı kavramları bilmeden yapamayacak. Din e, testinin bayağı bir belirleyici olacağı düşüncesindeyim. Önümüzdeki e, bu sınav sonuçlarını etkileyeceği düşüncesindeyim. E, felsefe için ise e, bu on iki soru her sene olduğu gibi bu yılda yine üçer üçer felsefe, psikoloji, sosyoloji ve mantık şeklinde paylaştırıldı yine ve e, genel olarak öğrencilerimizin yapabileceği zorluktaydı. Ama böyle uzun paragraf soruları çıkmadı. E, daha kısa metinler üzerinden öğrencilerimizin akıl yürüterek teknik bilgiye sahip öğrencilerimizin yapabileceği formatta sorular vardı diyebiliriz.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim katıldığınız e, ve yorumlarınızı paylaştığınız için bizimle.
Ben teşekkür ederim.
E, iyi günler
İyi günler.
Başkanı e, Leyla Tarakçı ile e, görüşeceğiz. Leyla Hoca eğer e, istek gönderirse kendisini yayına e, almış olacağım. Evet, e, Türk Dili, evet görüyoruz şu anda. Evet, alıyoruz. E, Türk Dili Edebiyatı sorularını konuşacağız. E, biraz hayal kırıklığı yaşamış öğrenciler. E, çünkü Cumhuriyet... Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet, öğrencilerle değerlendirdik. Sosyal medyada çok yorum var. E, Türk Dili Edebiyatı'nda e, bir hayal kırıklığı yaşamışlar. Kolaylığı yüzünden. Çünkü eşit ağırlık öğrencileri bu kez diyor ki sayısalcılar önümüze geçecek.
Evet.
E, bu sorularla bizim diyor. Siz genel olarak baktığımızda e, Türk Dili Edebiyatı'nda işte yirmi dört soru çıktı. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu soruları?
Ee, şimdi öğrencilerden gelen e, geri bildirimler, sosyal medyada yazılanlar, evet ortalama öğrencilerin o paylaşımlardan da anladığımız kadarıyla temel edebiyat bilgileri sorgulanmış.
Hı hı. Evet.
Çok böyle ayırt ediciliği yüksek e, detay bilgi istenmemiş bu sınavda. E, dolayısıyla hani ortalama, yani e, özellikle e, on ve on bir müfredatının ağırlıklı olduğunu düşünürsek e, sayısal öğrencilerin, evet, e, sözelcilerin ve eşit ağırlıkçıların e, serzenişlerine haklı buluyorum ben de.
Çok rahat.
Sayısal öğrencilerin bile yapabileceği, rahatlıkla yapabileceği sorular vardı. Hani nitelik olarak çok böyle seçici bir sınavla bugün karşılaşmadık anladığımız kadarıyla.
Evet, öğrenciler zaten onu eleştiriyor. Yani şöyle bir baksalar sayısalcıların hepsi yapardı. Alan testi değildi bu. E, bize yönelik bir test değildi. Herkesin çözebileceği testi değil. Bir de ben şunu sormak istiyorum. Şimdi dünden bu yana öğrenciler hep şunu dile getiriyorlar. Dil problemini dile getiriyorlar. Sorularla ilgili. Ee, eski bir dil mi kullanılıyor? Nasıl? Yani bu senenin e, bence e, birkaç tane noktası var. Bunlardan biri sosyal mesafe ise e, birisi de bu sınavın dili oldu galiba. Ne diyorsunuz? Tabii soruları şu anda e, görmedik ama eğer bu kadar çok öğrenci e, muhtemelen on sekizden sonra ÖSYM açıklayacak soruları ama e, bu kadar çok da e, ifadeyle ilgili e, sorun olduğunu dile getiriyorsa öğrenciler e, bir problem var demektir diye düşünüyorum.
Ee, hı hı. Hı hı. De bu böyle. Soyut kavramlar, felsefi metinler, bilimsel metinler, terimler. Bunlarla artık hani son birkaç yıldır sık sık karşılaşıyoruz. Ee, ve e, düz okuma, e, bunu unutmaları gerekiyor öğrencilerin açıkçası. Yani paragrafı okudum, anladım, hemen seçeneğe gittim, cevabı buldum. Bunlar artık bitti. E, ben öyle görüyorum. E, paragrafı derinlikli okumak, e, kendi dili de var. Soru köklerinde kullandığı e, belli sözcükler de var. O eski dilden, yani ben onun eski dil olduğunu düşünmüyorum da <laughs> e, günlük hayatta, günlük Türkçe'de çok karşılaşmadığımız daha nitelikli, entelektüel bir dilden bahsediyor olabilirler. E, bu da yine e, bütün öğretmen arkadaşlarımın, bütün branş öğretmenlerinin dile getirdiği gibi nitelikli okuma eksikliğiyle alakalı bir şey. Yani süreli yayın takip etme, iyi kitap okuma, gündemi ve günceli takip etme, bütün bunların e, yarattığı bir birikim, entelektüel birikim var. ÖSYM bunu ölçmeye çalışıyor. E, alan yeterlilik sınavında elbette ki e, edebiyatın dönemlerini soruyorlar. E, onuncu sınıfta eski dil elbette kullanılacak, terimler elbette kullanılacak. Ama T Y T'de karşılaştıkları dil sorunu o soyut kavramlar sorunu bence. Ve bu Sistemli bir çalışma programı kendilerini hazırlar gibi bir okuma kültürü, okuma programı hazırlamaları gerekiyor. Sınava hazırlık bakış açılarını artık değiştirmeleri gerekiyor. Bu dilden e, birazcık daha hani serzenişlerden e, kurtulabilmemiz için.
Evet evet, çok dile getirdiler yalnız e, bu e, metinlerin anlaşılmaz. Yani ne dediğini anlamak için birkaç kere okumak zorunda kalıyoruz diyorlar.
Evet. Yani paragrafta eski bizim zamanımızda şöyleydi. İlk cümleden konuyu anlardık, son cümleden ana fikre giderdik.
Hı
Hemen seçeneklerde bunu bulur yerleştirdik. Artık böyle paragraf metinleri çıkmıyor karşımıza ve çıkmayacak da. Hani bu beklentiden bir an evvel e, uzaklaşmaları gerekiyor.
hı. Kurtulmaları gerekiyor diyorsunuz öğrenciler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, gerçi sorular yayınlandıktan sonra e, bir göz atarsanız ben de çok memnun olurum. E, aha.
Daha doğru yorumları o zaman yapabileceğiz ama e, yani geçtiğimiz senenin sınavına baktığımız zaman da e, yani iki bin on yediden beri böyle bir tavır var. Hani öğrencilerin deyimiyle bu ALES tarzı sorular çok sık karşımıza çıkmaya başladı. Nitelikli e, yani edebiyat alan bir kavram bilgisi gerektiriyor.
Hı hı.
Kelime dağarcığının daha fazla, daha farklı olması gerekiyor öne geçebilmek için. Hani adayları nerede seçeceğiz, nerede eleyeceğiz? Bence birazcık bu kelime dağarcığıyla, kavram bilgisiyle alakalı bir şey.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum size katıldığınız için, aktardığınız için görüşlerinizi de.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evet, e, teşekkür ederim, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, fen bilimlerini konuşacağız. E, fen bilimlerinde de Işık Lisesi e, Fen Bilimleri Bölüm Başkanı Gültuğ Şahinoğlu ile konuşacağız. E, Gültuğ Hoca'yı bekliyoruz. Eğer e, kendisi istek gönderirse e, yayınımızı alacağız. Fen bilimleriyle ilgili de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
E, T Y T'de öğrenciler e, çok şikayet ettiler. Çok zaman aldı, süre yetmedi, eli oyaladı. Ama A Y T için böyle e, bu A Y T'nin eleştirisi de bu kadar kolay mı olurdu? Bu alan yeterlilik testi değil miydi e, diye söylüyorlar. Ne diyorsunuz sorulara?
Öncelikle bu zorlu süreci tamamladıkları için tebrik ediyorum. Geçmiş olsun diyorum. İnşallah istedikleri üniversitelere, bölümlere kavuşurlar. Ee, öğrencilerimizden aldığımız geri bildirimlerde on bir on iki kazanımlı M E P müfredatına uygun soruların geldiğini, e, fizik, kimya, biyoloji hepsine bakarsak e, yayınlanan örnek sorulara benzer olduğunu ama işlemden çok yorum ağırlıklı sözel soruların olduğunu söylediler. İşlemde bir iki işlem sorusunda da E, basit işlemlerin olduğunu, onları zorlayıcı işlemlerin olmadığından bahsettiler. Sürpriz bir soruyla karşılaşmadık. E, biz yeni nesil soru bekliyorduk. Dün de bahsetmiştim. E, ama e, fizik, kimyada yok ama biyolojide bir sorunun e, yeni nesil tarzı bir soruyla karşılaştıklarını söylediler.
Evet, evet. Yok.
Analiz sorularında da kimyada beklediğimiz grafik okuma, kimya, e, kimyasal denge ve titrasyon e, konularında grafik okuma ve çocukların analiz yeteneğini test etme soruları vardı. E, üçünü karşılaştırdığımız zaman öğrencilerimizden aldığımız geri bildirim biyolojinin biraz daha e, zor olduğu, kimya ve fiziği daha kolay yaptıkları. E, A Y T'de bence fen bilimlerinde kim yüksek net alır? Onu analiz ettiğim zaman e, bence temel konu bilgisine hakim öğrenciler, düzenli tekrar yapanlar, e, dikkatli olanlar, e, bilgiyi yorumlayabilen ve analiz sentez basamaklarını düzgün kullanan çocuklar e, bence iyi netler çıkarabilir diye düşünüyorum.
Hmm. Biraz biyoloji galiba burada fark atmalarına neden olacak.
Evet, kesinlikle.
Öyle, öyle anlaşılıyor. Ee, ama e, biraz önce de e, matematiği de konuştuk. Hani genel genel yorumlar da matematik de kolaydı. E, baktığımızda e, fen bilimleri de e, kolay, yani çok çok e, zor değil.
Zor değil. Değil.
E, bu da e, sıralamaya yansıyacak. Yani belli e, puan dilimlerinde o zaman bir yığılma göreceğiz.
Sene e, biyolojide bir nokta iki idi net. E, siz de bilirsiniz.
Evet, evet.
Kimya, kimyada sıfır nokta dokuz, fizikte de bir nokta sıfır dört.
dokuz.
E, bakalım bunlarda bir oynama yaşanacak mı? Sabit mi kalacak? E, biyoloji onu göreceğiz.
Onu göreceğiz.
Geçen sene bir tık daha iyi görülüyordu biyoloji. Belki sabit kalıp diğerlerinin altına da düşebilir diye düşünüyorum.
Hmm. E tabii geçen sene e, kırk e, soruyu fen bilimlerinde sadece iki yüz otuz yedi öğrenci yapmıştı.
Evet, evet,
kırkında tam doğru. Ve e, yüz on yedi binden fazla öğrenci de e, bir tek e, doğru yanıtı bile olmayan öğrencilerde.
evet,
Belki e, fen bilimlerinde hatta eğer işte bu kadar kolay olduğunu siz de öğrenciler de söylüyorsunuz.
evet,
Yani seçici değil, alan sınavına göre e, değil. Bu durumda da işte fen, matematik gibi ortalamalarda, hatta Türk Dili Edebiyatı gibi onlarda da ortalamalar e, yükselecek e, gibi e, görünüyor.
evet. Öyle gözüküyor.
T Y T çok zorladı e, anlaşılan ama A Y T'de e, o kadar zorluk olmadığını görüyoruz öğrencilerin aktardıklarından.
Evet.
Zaten sorular açıklandığında görmüş olacağız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız, yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, sırada sırada e, Erenköy Işık Lisesi Rehberlik ve Psikolojik e, Danışman Nazan Ürgen var. E, Nazan Hanım'la biraz tercih dönemini, biraz sıralamaları konuşuruz.
E, nasıl olur diye. Evet, Nazan Hanım eğer yanıt verirse, e, istek gönderirse kendisini de e, tabii ki yayına alacağız. E, gerçekten e, acaba sınavın bu kadar kolay olması ortalamalara kolaydan kastım tabii ki alan sınavına göre e, T Y T daha zordu. Hepsi e, tabii şunu hiç unutmamak lazım. Görüyorum burada da soruyorsunuz e, daha fazla mı gidecek üniversiteye öğrenci diye. Şimdi bu sene için özel bir düzenleme yapıldı biliyorsunuz. yüz yetmiş puanı aşan lisans tercihi yapabilecek bu seneye özgü olmak üzere. Şunu e, unutmamak gerekiyor. Bunlar bir sıralama sınavı. Ve e, sıralama sınavında sizin ne yaptığınız kadar başkalarının ne yaptığı da çok önemli. O yüzden biz Türkiye sonuçlarını görmeden yorum yapmıyoruz. Bütün Türkiye sonuçlarını gördüğümüz zaman e, daha rahat yorum yapabilecek hale geleceğiz. Ayrıca tercihler döneminde tabii ki yine yayın yapmaya devam edeceğiz. Hem buradan hem YouTube kanalı üzerinden de ben yayın yapıyorum. E, en önemli kaynağınız da pervin kaplan nokta com internet sitesi olacak. Orada hem günlük, anlık yayınlar oluyor. Haberleri anında giriyoruz. E, tercihler döneminde de evet merak etmeyin. E, tıpkı L G S tercihlerinde özel yayınlar yapacağımız gibi e, Y K S tercihleri için de e, özel yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Bu kadar bugünlük. Evet, iki günlük bir maratondu. O sona erdi. Bütün